Gençler merhabalar. Şimdi kimyasal tepkimelerle alakalı T Y T'ye dair bir soru var karşımızda. Hadi bakalım nasıl yapacağız.
Aa, şimdi sabit basınç ve sıcaklıkta arkadaşlar iki mol X iki Y gazını kaba koymuşlar. Bakın başlangıçta şuraya iki mol yazıyorum. Şunlara çizgi çekiyorum. Henüz yok X iki ve Y. Ama bir ayrışma oluyor ve tepkime kabında toplam iki buçuk mol gaz bulunduğu anda diyor. Şimdi bunun ne kadarı harcanıyor, ayrışıyor vermiş mi? Yüzde yüzü diyor mu? Tam verim diyor mu? Demiyor. O zaman bilinmeyen ifade kullanıyoruz. iki A kadarını ayrıştırıyorum ben. Çünkü önündeki katsayısı iki. O zaman buradan da katsayısı gereği iki A mol oluşurken buradan da bir A mol oluşur. Bunu görüyor herkes. Tamam. Tepkime sona erdiğinde neler kalmış burada gençler? iki eksi iki A ve iki A ve de A. İşte bunların toplam mol sayısı iki buçuk mol gaz ediyormuş gençler. Heh, ben buradan A'yı çekerim. Ee, iki eksi iki A artı iki A, iki A'lar götürür. iki artı A iki buçuktur. A eşittir sıfır virgül beş çıkar. Şimdi bu ne demek? iki mollük X iki Y'nin, bak buraya yazıyorum. iki mollük X iki Y'nin sen iki A kadarını, yani sıfır virgül beş kere iki, bir molünü harcadın, ayrıştırdın. Yüzde kaçını harcamış oldun? Yüzde kaçtır? Yüzde ellisini değil mi? Yani X iki Y gazının yüzde yirmisi ayrıştırmış, ayrışmıştır. Yalan efendim. Hayır. Yüzde ellisi ayrışıyor. E, ikinciye geçtim. Aynı koşullarda X iki gazının kapladığı hacim Y ikinin iki katıdır. Tabii ki birisi bak iki A kadar, diğeri A kadar oluşuyor. İki katı kadar hacim var X ikide. Peki, üçüncü bilgiye geçiyorum. Artan X iki Y'nin mol sayısı ki ikiden bir çıktı. Şurada artan bir moldür. Şurası yani bir mol. Oluşan Y iki gazının mol sayısı A kadar oluştu o. A'yı biz sıfır virgül beş bulmuştuk. Eşittir diyor. Hayır efendim. bir mol sıfır virgül beşe eşit değildir. Yanlış. Bize de yanlışımı sormuş arkadaşlar. O zaman C seçeneğini işaretliyoruz. Nasıl arkadaşlar? Kimyasal hesaplamalar gayet eğlenceli, zevkli değil mi? Peki görüşmek üzere. Hoşça kalın.